İlginç. Ya bunlar işte mesela diyorsun mesela tarım teknolojisi. Bu başlı başına bir alan.
Tabii. Yani saban neyse ne kullanıyorsa yüzyıllar boyunca aynısını kullanıyor.
Mesela şeyleri bulmuştum. Şimdi diyeceksin bunlarla mutlu oluyorsun. Ama işte insana bir şey, bir meşgale lazım.
Rus köylüsünde mesela bakılabilir bu anlamda.
İşte Rus edebiyatına da biraz baktım.
Yani Rus edebiyatında mesela baştan sona bu meseleyle ilgilidir biliyorsun on dokuzuncu yüzyıl.
Orada çok enteresan bir roman var. Ney? Ölü Canlar.
Tabii Ölü Canlar mesela çok önemli bir kitap o.
Öyle canlı. Ha.
Ölü Canlar'ın hikayesi biliyorsunuz abi. Basitçe şudur.
Onu okumadım, yok.
Adamın bir tanesi
Tabii Gogol abimiz. Gorki'nin miydi, Gogol'ün müydü?
Gogol.
Gogol'ün.
Gogol'un Ölü Canları çok meşhur bir kitaptır. Abi olay şu. Şehre bir adam geliyor diyelim ya da kıra <laughs> geliyor.
Evet.
Bu adam kısa yoldan bizim tabirimizle ağa olmak istiyor. Ağa olmaktan da kasıt şu. Şimdi senin ne kadar çok köylün varsa toprak değil, aynı zamanda köylün olacak.
Toprak sahibi mi? Ha.
Sana kayıtlı köylüler olacak. Senin kölen gibi bir bakıma. Şimdi bu arkadaşımız şöyle dahiyane bir fikir bulmuş. Ölüp de kayıttan düşülmeyen köylüler var ya, gidiyor onları satın alıyor.
Deri demekle. Güzel. Man- mantıklı.
Ölü satın alıyor bildiğin yani.
Ölü canlar <laughs> yani.
Yani şey gibi, sizin şirkette kaç kişi çalışıyor?
Tabii kaç kişi çalışıyor? Bu işte onları toplamaya çalışıyor. Ee, tabii bu Gogol burada çok ilginç de bir yöntem geliştiriyor abi. Yani orada metaforik bir anlatım da var. Bizim saatler ayarlama enstitüsüne benzeyen bir tane emekli albay, emekli asker diyelim.
Hmm.
Çeviriye tam güvenemediğimiz için. O da bir adamcağız çiftlikte. Bununla görüşmeye gidiyor. Diyor ki bunu diyor değerlendirebilmemiz için diyor sizin diyor bize bir dilekçeyle müracaat etmeniz lazım. Yazıyor dilekçeyi. Şu gün diyor gelin diyor dilekçeyle ilgili cevabı size vereceğiz. Gidiyor o gün. Yarbay alıyor bunu karşısına diyor. Dilekçenizi diyor dilekçeleri kabul komisyonu tarafından kabul ettik. Sonra işlem komisyonu tarafından işleme koyduk. Değerlendirme komisyonu anlatıyor. Ve diyor bu söylediğinizin diyor ölü olan olmayan bir şeyin aslında diyor satılması mümkün olmadığından talebinizi reddettik diyor. Fakat koca çiftlikte albay yalnız abi. <laughs> Bütün komisyonların tek üyesi aslında o yani.
Güzel, o da güzel.
<laughs>
Abi her yer öyle işte.
Evet evet.
Yani buradan işte şuraya gel. Hani mesela muhtemelen şimdi Suriye olaylarını bile düşün. Ne oldu? Demokrasi, laiklik, işte içki özgürlüğü var mı falan filan. Şimdi belli kavramlar ve belli imgeler üzerinden yürüyor.
Evet.
Şimdi bizim için mesela ne? Özgürlük. Akıllı telefona bağımlıyız hepimiz. Ne özgürlüğü lan? Hani yani alışveriş alışkanlıklarımızı düşün. İşte önümüze ne geliyor? İşte üç tane yere bakıyorsun. Ha, en ucuz buradaymış. Hatta orada şey yazıyor.
Tabii.
otuz günün işte en düşük fiyatı. Bu kadar yani ikna olma sürecin.
Oysa bütün bunların hepsi bir illüzyon.
Evet, o konularda farklı perspektiflerin hepsini kaybediyoruz abi. Geçen konuşuyorduk, bir şiir hatırladım, gündeme getirdim. Şöyle bir mısra var mesela. Dil, dil diye okunan gönül anlamındaki.
Hmm.
Gönül esirin olduğu günden beri azadedir.
Ya.
Bağlanır mı masivaya, bağlanan vicdan sana. Orijinali masivaya bağlanır mı, bağlanan vicdan sana. Masiva boş şeyler anlamında biliyorsunuz.
E tabii canım.
Mesela böyle bir özgürlük anlayışı da var. Fakat benim sormak istediğim bir soru var abi. Ben ilk böyle üniversite yıllarımda filan zaman zaman bu konu üzerinde düşünürdüm. Bir karara varamadım. Şimdi biliyorsunuz Yıldız Sarayı'nda, Yıldız Sarayı'nın bir yekpare olarak kalmıyor ama şimdi orada mesela kütüphane var. İrsika Kütüphanesi falan var. Aşağısında ahırlar vardı.
Hı hı.
Orası şimdi büyük kütüphane oldu yanlış hatırlamıyorsam. O ahırlarda bir seyis olduğunuzu düşünün abi. Saraydaki ahırda bir seyissiniz. Atların bakımlarıyla ilgileniyorsunuz. Öyle bir hayatı mı tercih edersiniz? Yoksa şu anki hayatınızı mı?
Abi bizim şu andaki hayatımız çok konforlu ya.
Öyle mi diyorsun? Diğeri daha konforlu değil mi ya?
Yani mesela kulakları çınlasın, bizim bir arkadaş şeyi çok vurgular, Çorumlu bir arkadaş. Ya şey der yani biz şu anda Çorumlu bir işte asgari ücretle geçinen ya da bir çiftçinin hayatı Hitit kralından daha lüks, daha konforlu.
Aa, bu söylediğin abi bu konu şununla alakalı.
Yani konfor üzerinden bakacaksan.
Yokluk dediğimiz bir kavram var.
Ha.
Hani o köylünün durumunu anlatırken diyorsun ya, yani var mıydı?
Hı hı.
Yok abi yani. Yokluk dediğimiz bir mesele var. Yoksulluktan farklı bir şey. Yani varsıl olsan bile erişemiyorsun pek, pek çok şeye.
Yok lan işte Sümerbank'ta tanıdık arıyordum. Yani Sümerbank'ta bir tanıdık bulabilir miyiz? Hani e şeyi zaten hani diyorum ya ben şimdi sözelciyim, iktisatçı değilim ama şimdi o kadar biraz ne diyelim kurcaladık, okuduk. Şimdi temel fark nereden? Şimdi bugünkü bolluk ekonomisi. Şimdi öncelikle ihracat yapma. Şimdi konuştuğumuz işte hani on dokuzuncu yüzyıllar falan bunlar kıtlık ekonomisi.
Evet.
Tabii.
Yani bunlardaki şimdi ne diyoruz buna entel tabiriyle paradigma çok farklı.
Hatta iki yüz yılda bir kıtlık da var bu arada. Yani gelen on üçüncü yüzyıldan başlayarak on dokuza kadar.
Abi şimdi düşünsene ya bilmiyorum mesela ben mesela bazı şeyleri anlamıyordum. Diyelim işte Ukrayna'da hatırlasanız işte yılını hatırlamıyorum. İşte büyük kıtlıkta kaç milyon mu?
İnsan öldü diye.
Evet.
Abi diyorsun ki ya bilmiyorum nasıl ölür açlıktan?
Tabii.
Ya şimdi bunu hani derler ya hafsalan almıyor böyle bir şey.
Evet.
Yani şey anlarsın.
Abi tenhada, kıyıda kenarda birisi evinde açlıktan ölür, içine kapanıktır. Kimseden yardım istememiş.
Ama o kadar büyük rakamı zihnimizin alması zor gerçekten.
Abi şimdi ama şuradan işte, şimdi yol yok. Hani, hani öyle sen şeyi düşün işte. Hani şimdi Osmanlı'da da biliyorsun işte İAŞ Bakanlığı falan var ya. Şimdi öncelik ne? Öncelik e, şehir halkının ihtiyaçları. Diyelim İstanbul'un ihtiyacı ne kadar? Bak şu anda yine aynı meselelere geldik aslında. İşte bu, bu şehre diyelim atıyorum yüz ton et lazım. Abi yüz tondan fazla varsa diyelim ihraç edebiliyorsun. Çünkü öncelik buranın.
Daha temel bir mesele var abi.
Ha?
Daha temel bir mesele var. Bir şakayla anlatabilir miyim abi?
Lütfen ne demek?
Uygarlık diyorlar patates sayesinde mümkün olmuştur.
Öyle değil mi? Abi nasıl bir fark yaratıyor beğenmediğim patates?
Neden abi bu şakanın esprisi şu? Çünkü patatesi uzun süre saklayabiliyorsun.
Raf ömrü var.
Uzun süre saklayabildiğin için, ya şimdiki gibi buzdolabı yok ya, yerleşik hayata geçebiliyorsun.
Tabii.
Yani yerleşik hayata geçmemiz dediğimiz mesele
Muhtemelen her toprakta neredeyse yetişiyor bir de.
tabii. Yani bu bunu şaka kısmını bir kenara bırakalım. Yani bir şeyi yetiştirdin diyelim, onu saklamak da bir dert.
Abi çok büyük sıkıntı.
Onun için çok tabii yöntemler buluyorsun. Ya toprağın altına gömüyorsun, ya toprağın üzerine şey yapıyorsun.
Ya eti kurutuyorsun, bir şey yapıyorsun.
Tabii.
Abi şey hatırlıyorum ya.
Eski usullerde.
Rahmetli Cahit Sarıfoğlu'nun bir yazısında mı geçiyordu? O tel kafesli dolaplardan mı bahsediyordu? Yani buzdolabı olma.
Yaşamakta. Evet.
Galiba değil mi?
Evet.
Buzdolabı olmayan evlerde.
Tabii.
Bak ben ne yazık ki ne
Onu birazcık yaşadık gibi sanki. Biz yayladaki, köydeki hayatımızda birazcık o buzdolabı olmayan ev mantığını gördük yani.
Evet.
e şimdi mesela yani işte bu sıradan insanların hani gündelik hayatı anlamak kolay bir şey değil.
Bir, bir tarafından. Bak o patates örneğini verdi ya İbrahim. Galiçya seferini anlatan bir hatıratı var bir teğmenin. Teğmenin ismi şimdi zihnime gelmedi. Bunlar Galiçya'ya gittiklerinde bizimkiler e, Avrupa köylüsünün sadece patates tükettiğini görüyorlar. Yani başka yemek yok. Onlar da zaten onlarla beraber patates tüketecekler. Adamlar, bizimkiler patates ilk defa görüyorlar. Ve patates denen şeyin çok boş bir şey olduğunu hepsi düşünüyor. Tüm <laughs> çünkü bir tanesi Balıkesirli
Düşünsene ne kadar hani kofti bir şey.
Ya o kadar iyi bir şey olsaydı toprağın altında yetişmezdi.
zihnine üzümler geliyor, öbürü bilmem ne. İşte yani. Ve patatesler artık illallah ediyorlar yani.
<laughs> Cenab-ı Şahabettin'in patatesle ilgili bir sözü var biliyorsunuz. <laughs> Soyuyla övünenler diyor, ya benim dedem şöyleydi falan diye o zaman da var.
Ha.
Patatese benzer, onun da diyor önemli kısmı toprağın altındadır.
Vay. Şeyi hatırladım, şu filmin adını hatırlamıyorum. Yine böyle yemek kültürüyle ilgili bir Fransız filmiydi. Geçen Hatun'la onu izliyorduk.
Tabii.
Tabii bu Fransız devriminden sonra işte bu saraylarda, konaklarda aşçılar işsiz kalıyor. İşte o aşçılardan bir tanesi işte hatta e, menüye yemeğe patates e, ekleme cüretini gösterdiği için kovuluyor falan.
Ha, tabii.
Tabii patates köylünün çünkü yemeği.
Ve sonra, ve sonra işte işte ilk lokanta Hani eskiden hanlar var ya, şimdi hanlarda bir şekilde karnını doyurmaya çalışıyorsun ama lokanta başka bir şey.
Tabii.
Gibi gibi. Yani bunu şuraya belki bağlayalım.
Tabii. Eski.
Hani Vav T V'ye uygun bir şey olsun. Şimdi biz mesela e, işte Suriye dedik mesela. Şimdi mesela Suriye'deki gündelik hayat da bilmiyoruz. Tamam mı? Şimdi ben iki kere gitmek nasip olmuştu Suriye'ye. Bendeki izlenim şuydu, hani bir turist izlenimi. Yani yirmi otuz yıl,
Ama sen kaç sene önce gittin oraya savaştan on yıl önce.
bir de on yıl önce falan savaştan önce gitmiştim. O zaman bile mesela hani yirmi otuz yıl önceki Türkiye gibi, hatta ben çok sevmiştim, Allah var ha.
Tabii. E, İran'a gittiğinde de aynı şeyi hissetmiyor musun? Aslında seksenlerin Türkiye'si gibi orası.
Falan. E şimdi buradan şuraya getir abi. Biz mesela şimdi şeyleri seviyoruz ya, böyle ideolojik cümleler kurmayı. Yani ya siyah ya beyaz, böyle işte karanlıklardan aydınlıklara çıktık bilmem. Abi öyle hayat böyle bir şey değil ya.
Hayat öyle değil abi, evet.
Yani ama burada tabii mesela biz niye böyle bir şey yazamıyoruz? Yazamıyoruz çünkü. Biz de şöyle zannediyoruz mesela. Yani bu hoşumuza gidiyor.
Tarih felsefesi dediğimiz şeyin biraz gelişmesi gerekiyor abi bunun için yani.
Hani ya şey hatırlasana mesela, mesela çok arkadaş samimiyette şöyle zannediyor. İşte Fatih Sultan Mehmet Efendimiz tebdili kıyafet yaparak işte çarşıya, meşhur hikaye. Esnafa gidiyor, e, yandan al diyor işte. Niye? İşte komşum işte o siftah yapmadı falan filan. E şimdi biz hep şey zannediyoruz ya da bir ahilik teşkilatını düşün. Zannediyoruz ki bütün esnaf çok düzgün. Yok abi, insanın olduğu her yer.
Ama, ama, ama kıssaların temel mantığı zaten seçme, ayıklama, nostalji üretmek üzerinedir.
Zaten
O çok normal.
ya da biraz orada şey var işte, ne diyelim ona, pedagojik bir şey. Zaten sana bunu teşvik etmek için bak hani.
Bir de mesela o bir kitap vardı yine Ötüken'den çıkan bir kıssanın hikayesinin aynı hikaye bu arada.
Abi evet.
Sanırım Aşık Garip hikayesiydi. Dört ayrı coğrafyada nasıl dört ayrı şekle girdiğini anlatıyor. İnsanlar insana göre değişiyor o. Yani insan her halükarda tamir ederek anlatır meseleyi.
Aynen.
Tabii.
Yani.
İnsandan insana şükür ki fark var.
Şükür ki fark var.
Fark var.